Bugün sizlerle Spartan İmparator İmparatorluğu kanalını göstereceğim. Tam söyleyemedim. Benim de YouTube ne kadar aptalca ya. Neyse arkadaşlar, buradan Pro Player'ın yeni videosunu merak ettim. Bir Pro Player'a da bir bakalım. Kendisi çok güzel bir kanal. Ha, tamam, attığı editler videoları. Spartan İmparatorluğu ha. Şimdi arkadaşlar bunu dinleyin.
Evet. Bir şey.
Bir dakika, hemen açıyorum.
Mesela birbirimize yardım.
Bunu dinlemenizi istiyorum.
Evet. Evet. Sesim geliyor mu? Çok önemli bir konudayız. Order ekibini kuracağım. Yani Order birliğini. Order birliği şöyle bir şey. Mesela hep birbirimize yardım edeceğiz. Yani şey gibi. Goat gibi. Goat'ı bilmeyen adam değildir. Hadi bakın. Yorumlara bakın. Ee, zorunlu, zorunlu şeyleri söyle. Kayıçu e, mesela Xbox gibi Order ekiplerini, yani Stick War üç oynuyorsanız Order ekiplerini isim isimlerini koymalısınız.
Ve benim orada ismim yok.
Allah'ın adlarınızı. Tamam mı? Böyle. He bir de şöyle bir yanı var. Mesela Stick War oynayacaksın ya. O patronundan hangi birliği kullanmanı şey yapmalısın. <laughs> Bu da böyle bir şey. Hani böyle bitireyim. Şimdi uzun olmasın.
Şimdi arkadaşlar durduğunuz gibi hemen şöyle durduralım, yorumlara geçelim.
Bu kadar.
Şöyle olacak arkadaşlar. Bu ekibe katılmak için geliyorsunuz Spartan İmparatorluğu kanalının bu videosuna gelin, yorumları söyleyin. Bu ekipten Spartan İmparatorluğu kanalı beni görüyorsa arkadaşlar ben dördüncü başkanım. Arkadaşlar herkesin genel olarak bir karakter destesi olsun. Benimki arkadaşlar Juggernaut destesi. Yani benim şeyimi Juggernaut destesi olarak belirleyin. Zaten bakın burada yazdım. Kanka ben kendi Chaos V iki destemi kullanabilir miyim diye. Arkadaşlar bu şekilde. Siz de bu ekibe katılmak isterseniz gelebilirsiniz. Hmm. Arkadaşlar. Şimdi benim ismim Bro. Yani B R O. Direkt kanka İngilizce'de. Spartan İmparatorluğu bu isim olur mu yoksa yüz elmas biriktirip yüz elmas harcamam gerekecek. Yani arkadaşlar siz de bu ekibe katılabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.